Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Let's Jeff the Killer The Asylum oynuyoruz. Bugün neymiş? Tamam. Bugün Fun Time oynayacağız. Eğlence zamanı. Şimdi burada elimizde bütün eşyalar oluyor. Tamam mı? Burada her bütün bunun canavarları geliyor işte. Öyle düşün. Kolay yani. Bu kolay geçecek. Ama bunun askerlik yani birazcık zor olabilir. Gidelim. Bunu görmemişsiniz değil mi arkadaşlar? Bu herhalde mumyaya benziyor. Jeff the Killer'ın kendisi geldi. Faresi de geliyor. Evet, başlayalım diyorum neden? Ben delirmişim aga be. Ama bu arda arda geliyor çünkü. Arda arda gelmesi çok normal çünkü. Bir de elimde bunlar var ya, gelmesi yani hakkı yani. Öyle düşün. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Şimdi biz bir yerdeyiz. Şimdi biz dedemdeyiz de. Dedemin kendi yaptırdığı apartmanda olduğumuz için yanımızda insanlar, yani yanımızda insanlar oturduğu için ses geliyor olabilir. Ah, gelmiş olabilir. Görmedim seni. Jeff T. Jeff T. Jeff. Aa, burada ışınlandı, görüyor musun? Isırmadım, öldürdüm valla. Ne fenayım be arkadaş. Benim burada ama sanırsam 8 tane bulmak diye düşünüyorum. Olmayabilir de. Allah'ın cezası ya. Bakacağım. Korkabiliriz arkadaşlar. Birden çıkıyor çünkü. Faresi burada duruyor hala. Işık önce gitmemiş.
Oyuncusu nerede olabilir? Ya düşünüyorum da dur bakayım. Burada mı? Değil. Hızlıca çıkmamız lazım. Şurada diye düşünüyorum. Evet. Umarım çok arda arda gelmez. Nerede çıkacağız? Fareler çok fena arkadaşlar. Biz ölebiliriz. Ben bunu ne ara vurmuşum lan? Fark etmedim. Neyse videoda izlerim. Şunların haline bak. Garip değil mi? Gelmiyor değil mi? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.